Alo. Ya baba. Arkadaşlar da bakıyor. Biz de Bahnhof'ları tarıyoruz teker teker. Heh. Tamam baba. Tamam baba. Hadi. Bizimkiler pastaneye gidiyormuş.
Sen şimdi taksiyle devam et. Ben işimi halledip arkandan geleceğim senin, tamam mı?
Ya neden, beklerim ben de.
Menekşe olmaz. Senin dışarıda dolaşman çok tehlikeli. Şu anda sürüler halinde arıyorlardır seni.
Ya Halil yalnız bırakma beni ne olur.
Menekşe. Geleceğim.
Biletleri alayım o zaman ben ha.
Biletleri birlikte alırız. Kann ich hier raus? Menekşe. Dikkatli ol. Geleceğim.
Geldim buraya. Aradı mı sizi? Bak bir şey biliyorsan söyle. Bu namus meselesi.
Abi vallahi bilmiyorum.
Was ist hier los?
Wo ist Menekşe?
Sie angerufen.
Sie hat mit Mehmet gesprochen. Sie hat nach Halil gefragt.
Ne diye yalan söylüyorsun lan? Ne biliyorsan söyle.
Abi vallahi bilmiyorum. Bak bir de yemin ediyor lan. Halil kim lan? Menekşe'yle ne işi var?
Halil, was soll das?
Yürü lan koş. Yusuf! Yakala, kaçırma elinden! Koş! Koş! Ya.
Dur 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 dur. Zum Flughafen. Folge.
Verehrte Fluggäste, der Flug von Berlin nach Paris mit der Flugnummer 781 wird sich um eine Stunde verspäten. Entnehmen Sie bitte weitere Informationen aus der Flugtabelle. Wir bitten um Verständnis.
Yok yok yok.
Ya biz niye trene taktık? Uçakla gidemiyor mu bu kız?
Uçakla nereye gidecek? Her tarafa tren var. Ama Almanya dışına kaçarsa?
Ha?
Alo anne. Bak bakayım pasaport evde mi? Kimin olacak onun? Hadi bak bekliyorum. Ne? Yok mu?
Almış mı pasaportunu?
Ah! İyi baktın mı anne? Anne! Ulan şarj bitti. Versene telefonu.
Evde kalmış. Şaşsın. Çıkarken telefon mu düşüneceğim ben?
Hadi bin hadi. Umdrehen.
Öldürürüm lan seni. Kim bu Halil? Ver şunun adresini.
Jetzt reicht's. Ich rufe sofort die Polizei.
Çağır ulan çağır. Ich verklage Sie. Ihr hast meine Tate entführt.
Sag, wenn du was weißt, Mehmet. Oder du fliegst auch raus.
Warum ich?
Bir numara yaparsan yıkarım bu dükkanı, seni de altına gömerim.
Achtung bitte! Die Passagiere des Istanbul-Fluges TK 1975 werden gebeten, sich dringend zum Ausgang B25 zu begeben.
Halten Sie hier. Hier ist nicht Flughafen. Ich fahre mit der Straßenbahn.
Halt, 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 halt. Auf Wiedersehen.
Yolcu adı vermiyorlar ki. Ne yapacağız?
Babanları arayalım.
Ha. Dur şurada bir telefon var. Gel.
Können Sie auch das Ticket meines Freundes einchecken?
Er sollte selbst kommen. Was denn nun?
Okay. Dann mein Ticket.
Halil kimmiş? Vay namussuz.
Ne olmuş?
Ona mı kaçmış? Tamam biz de geliyoruz.
Ne olmuş?
Halil diye bir herif varmış. Babam evini basmaya gidiyor.
Menekşe yanında mı?
Achtung bitte! Die Passagiere des Istanbul-Fluges TK 1975 werden gebeten, sich dringend zum Ausgang B25 zu begeben.
Menekşe! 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 Menekşe dur!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.